Kur'an'ı bir ağaca benzetirsek, o ağacın dalları, asırları, o dallardaki meyveler ve çiçekler de o asırda yetişmiş evliyaları ve yüksek ilim sahibi olan alimleri ifade eder. Nasıl ki ağacın hayat sahibi olması meyvesi ve çiçeği ile bilinir. Dallarında binlerce meyve ve çiçek olan bir ağacın ölü olduğunu kimse iddia edemez. Zira böyle bir iddiaya karşı her bir meyve ve çiçek, "Bize bakın, bizim hayatımız ağacımızın hayatından geliyor. Bizler ağacımızın kökünden besleniyoruz. O halde ağacımız hayattadır" derler. Dolayısıyla ağacın hayatını inkar etmek için ilk önce dallarındaki meyvelerin hayatını inkar etmek ve sözlerini çürütmek gerekir. Meyvenin ve çiçeğin hayatını inkar edemeyen ağaca ilişemez. Aynen bunun gibi Kur'an ağacının meyveleri olan evliya ve alimleri inkar edemeyen, o meyvelerin ağacı olan Kur'an'ı da inkar edemez. Dolayısıyla şöyle bir söz söylesek, Kur'an ALLAH'ın kelamıdır. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri o kadar kemal sahibidir ki, asrında yaşayan Yahudiler "İslam'ı kabul etmiyoruz ama Abdülkadir'i de inkar edemiyoruz" demişlerdir. Bu söz doğrudur. Yani bizler Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kemalini Kur'an'ın hak kelam olduğuna delil getirebiliriz. Zira o Kur'an'ın bir talebesidir. Ondaki kemal ve kerametler de Kur'an'ın kökünden geliyor. Haşa, eğer Kur'an Allah'ın kelamı olmasaydı o zaman bu ağaçta meyveler gözükmeyecekti. Madem gözükmüş, elbette Allah'ın kitabıdır. O halde 14 asırda yaşamış bütün evliyalar ve yüksek alimler, kerametleriyle, ilimleriyle, kemalleriyle, bütün güzel sıfatlarıyla ve hakikati gösteren yaşantılarıyla Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna delildir. Onları tamamıyla inkar edemeyen, nurani ağaçları olan Kur'an'a ilişemez. Acaba bir Abdülkadir Geylani Hazretleri bile inkar edilemezken, nerede kaldı Kur'an'ın tamamını inkar etmek? Yüce Allah şöyle buyurdu: Öğüt ve uyarı dolu o şerefli Kur'an'a yemin olsun ki, tek kurtuluş yolu İslam yoludur.
يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.